Buradan inmek istemiyorum diyorum ya.
Evet, biz Didem'le ne yapıyoruz? Rampa iniyoruz. Bayağı bir parlıyor. O kadar parlamıyor yol değil mi Didem? Şu an bir sıkıntı yok kamera.
Sol sağ.
Evet Didem, hafiften daral olur mu? Geldi rampada hafiften sağlı gel. Güzel. Yine, yine biraz daha sağlı.
Sağa döneceğim değil mi hocam?
Evet evet düz devam ediyorsun aşağıya doğru. Vay be, rampada yol da verdin.
Hocam buralar neresi? <laughs> İki el tutayım ben. Araba geliyor. Gelme gelmesin. Şuna şu şöyle sinyal yapayım da.
Hadi gel. Seni bekliyor. Biraz hızlan Didem.
Hmm. Bu hani beklesin. Ben yavaş gelmek istiyorum.
Ya çok güneş vurdu. İlk defa iniyorum değil mi diyorsun?
<laughs>
Hadi bakalım. Bayağı güneş vurdu. Parladık yalnız. Gel sağlığı. Parlağı güzel.
Kalifeyi de açtı hocam.
Oo, kaloriferler falan kapanıyor artık.
<laughs> Düz.
Sen o rampayı tekel mi indin bu arada?
Evet.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Acemi şey diyorum ya.
Maşallah maşallah.
Cesareti.
Bayağı bir vuruyor. Alkış Didem'e, alkış. O kadar inerim, yol veren seni seni gördü. Biz Sultan Gazi'de de seninle bayağı çetrefilli yaptık ha.
Evet hocam ya.
Bereketlisin.
Sizce? <laughs> Bereket mi oluyor?
Yani derslerde böyle şeyler görmek güzel bence.
Aa, buraya gelmişiz diyormuşum.
Ver sola sinyalini, buradan dönüşümüzü yapalım. Geniş al olur mu solu? Hemen darlama.
Hmm.
Aynen. Biraz daha. Maşallah.